Bütün Türkiye'nin belki de şu anda ekrana biraz daha böyle yaklaşacağı bir haber olabilir belki. Ee, çok düşük ihtimalli de olsa yine alınan bir iddia. Ee, Olcay haberi kesinlikle doğru ama şöyle bir söylenti var. Bakın söylenti, bu haber değil. Söylenti olduğunu söyleyelim. Her zaman çok dikkat ederek kelimeleri seçiyorum bu konuda. Ersun Hoca'nın Manisa'da, Manisa'ya gönderildiğinde kiralık olarak Arda Turan, e, Arda Turan'ı yeniden canlandırdığını ve Türk futboluna çok büyük bir değer kazandırdığını biliyoruz. Fatih Terim, Ersun Yanal bu konuda Arda'nın üzerinde çok büyük emekleri var.
Çok.
Tabii Arda sonrasında kendi karakterini koyarak futbolunu daha da büyüttü. Barcelona'ya gitti ve Barcelona'da gururumuz oldu. İnşallah bundan sonra ikinci baharını da yaşayacaktır. Yürekten inanıyorum. Arda'nın çok çalıştığını da biliyorum. Çok iyi çalıştığını da biliyorum. Çok sıkı antrenmanlar yaptığını duyuyoruz. Arda konusunda Ersun Yanal'ın bir nabız yokladığı, Fenerbahçe yönetimiyle Sayın Semih Özsoy'la e, transfer konusunda e, Olcay, Burak Yılmaz, bu haberler doğru ama Arda konusunda da e, neden olmasın olabilir şeklinde bir istekte bulunduğu haberi geliyor efendim Sinan abi.
Ertem. Eskiden bir gazeteler vardı biliyor musun?
Ne gazetesi?
Hani böyle bir hani alıyordun, hani isim vermiyor gazeteler, kapandı mı gazete bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Bulvar gazeteleri diyelim.
Tanman falan vardı, aynı öyle olduk ama ne? <laughs> Hatırladın mı? Hani bir takım gazeteler vardı eskiden alırdık böyle. Bizim gençliğimizde çıkardı <laughs> haberler.
Biliyorum he. Ne?
Şu, hayır ama zaten dedim ya, zaten dedim ya, bu, bu
Bu haberleri biliyorsun.
Ama vardı, duymuştum.
haber değil, söylenti.
Abi bilmez mi? Abi bak.
Sadece söylenti, yazılan, çizilen.
Biliyorsun gazetecilik, televizyonculuk sevgili arkadaşlar. En küçük haberi bile değerlendirirsin, verirsin. Ha biz zamanında söylemiştik diye. Nasıl üç, kaç hafta önce söyledik Ersun Yanal'a Fenerbahçe hazır ol demişti mesela.
Oho, evet.
Söyleyeceksin. Duydun söyleyeceksin. <laughs> Bu da böyle yakışmış Arda'ya da biliyor musun? <laughs>
Ya bizim medyanın içinde böyle şov, şovmenler var abi. on tane şey atıyor. Biri tuttuğu zaman diyor ki bak ben bildim falan diyor abi.
Aynen öyle. Yo bu bak biz şunu söylemiyorum, tekrar söylüyorum.
Seneler yirmi otuz senedir otuz senedir yaşıyoruz ha bunları.
Cümleleri seçerek kullanıyorum dedim. Kelimeleri seçerek kullanıyorum dedim.
Seni tenzih ediyorum ama ben alınma sana.
Ee, yo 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 estağfurullah. Ben zaten haberci değilim.
Ha yani.
Tebrik ediyorum. Çok iyi haberci.
Kend, vallahi kend, ben
Yok ya şey.
Çok iyi.
gerçekten haberci değilim, onu söylüyorum.
Sercan mı getirdi bu haberi?
Yok Sercan değil.
Sinan'ın adına geldi.
Sadece bir e, minik bir duyum. Hani böyle çok minik bir duyum. E, Mevlüt'ten falan da almadım.
Keşke olsa.
Bak onu da söyleyeyim.
Bir şey söyleyeyim mi sana? Vatandaş haklıdır. Necati aç bu arada anketi.
Heh.
Ey Fenerliler.
Eyvah. Eyvah.
Arda Turan'ı Fenerbahçe'de ister misiniz?
Müziği değiştirin artık.
Gerçek Fenerbahçeliler oy kullansın. Yüzde on evet, yüzde doksan hayır çıkar.
Fenerbahçe taraftarı Arda Turan'ı ister misiniz?
Aç. Aç Necati.
Ahmet Hoca Vole'den e, bu anketi gerçekleştiriyor.
Aç.
Dünyanın en büyük spor E, paylaşım sitesi sevgili seyirciler. Fotoğraflarınızı, yorumlarınızı hem tribün sayfasından hem fotoğraf bölümünden paylaşabiliyorsunuz.
İndirin, indirin.
Ve orada çok güzel anketler de oluyor. E, voleyde <clears throat> özür dilerim.
Ahtapot Mevlüt de orada.
<clears throat> Arda Turan'ı Arda Turan'ı Fenerbahçe'de ister misiniz?
<laughs> Ahtapot Mevlüt.
Fenerbahçe taraftarına da tribün sayfasından soruyoruz. Aynı zamanda Twitter'dan da Beyaz Futbol Pazarı etiketiyle bizlere yazın. Arda Fenerbahçe'ye gelir mi? Ee, ben bir görüntü istemiştim aslında.
Tahir, Tahir Kıran diyor ki bana Fenerbahçe'yi bıraktıracaksınız.
Ee, Manisa Spor'dan. Ne diyor?
<laughs>
Yok mu? Vardı aslında, hazırlamamış.
Mesela bir tane daha böyle Arda Beşiktaş'a ister mi?
Peki.
Mesela onu da yatsana.
Arda ile Beşiktaş yönetimi görüştü ama geçen sene.
Tabii.
Bunu yaptık zaten.
E tamam. O zaman Beşiktaş'a sor. Beşiktaşlara an, anketi anke.
Geçen seneki olayı niye şimdi sorayım tekrar? Geçen seneki olayı neden sorayım?
E sen kendi Fenerlere niye soruyorsun? Fener.
Ben sormadım, Ahmet Çakar sordu.
E Fenerbahçelilere ben de soruyorum.
Ben sordum.
Beşiktaşlar Arda Turan'ı ister misiniz? Aç bir anket.
Peki istemiyor musun sen şimdi Arda?
Hayır yani şimdi ben şimdi şimdi Arda Turan şu anda Başakşehir Spor'da yedek bir oyuncu.
Arda Fener'e gelse istemez misin?
O Galatasaray'la dün şampiyonluk maçı gibi maç oynuyorlar. Oyuna dahi girmiyor. Tamam mı? Yani Fenerbahçe çok zor durumda, herkese atlayacak.
Evet.
Yani Burak'ı gönderiyor Trabzon, aman bana gelsin. Arda'yı gönderiyor, aman bana gelsin.
Ya Olcay'ı istiyorsun ya.
Hiç, hiç ben istiyorum demedim.
Arda daha mı kötü yani?
Ertem Şener dedi ki onun Olcay'ın Fenerbahçe işi olsa ki bir duyum var diyor. Bak duyum var diyor.
Evet.
Olcay'ın işinde bir duyum var. Kendisi de çok yakın diye tweet atmış. Çok yakınım diye. Anlatabiliyor muyum?
Beşiktaş'ta olabilir.
Az kaldı diyor.
He, e, az kaldı diye tweet atmış. Bu olabilirlik üzerinden ben Olcay, Olcay Şahan'la hakkında şeyi konuşuyorum.
Beşiktaş'ta olabilir.
Sinan'ın dediği gibi hani bunlar afaki diyor.
Teknik olarak olmaz abiciğim.
Yani bir, bir de şu var.
Bakın.
Diyelim ki böyle bir şey var. Arda Turan'ı hiç düşünüyor musunuz? Arda Turan'ın Galatasaray'a karşı söylediği sözler, yani Galatasaray'ı devamlı öne çıkaran, Fenerbahçe'de mesela Aziz Yıldırım çok istemişti değil mi?
Olmaz.
Ben Fener'e gelemem demiş bir adam.
Anlaşmışlardı bile.
Anladın mı? Bir de bu, bu, bu böyle baktığın zaman yani Arda Turan'ın falan olacak şey değil.
Teknik olarak bakın. Teknik olarak bu iş
Onun için söylüyorum.
Ya Fenerbahçe'ye gider der ki ben Fenerbahçeliydim küçükken der.
bu iş futbolcu olarak
Yok abi o kadar.
Emre Belözoğlu gibi ne var?
bakın hazır bir Arda.
Yok abi ne alakası var?
Emre Fenerbahçeliydi zaten.
Emre çocukken Fenerbahçeliymiş.
He, öyle dedi.
Hazır bir Arda.
Şimdi Arda Turan çocukluğundan beri Galatasaraylı olduğunu vurguluyor.
Hazır bir Arda, iyi bir Arda iş yapar ama e, e, etik açıdan olmaz bu transfer.
Evet.
Hazır bir Arda
Ondan diyorum.
Evet.
Yani olmaz.
Başakşehir'i şampiyon yapsın. Bak.
Çünkü olmaz. Önce Arda, önce Başakşehir'de Arda bir oynayacak.
Yani
Doğru.
Allah dese ki Başakşehir'e.
Önce bir top oynayacak.
Tabii ya.
Allah Başakşehir'e dese ki dile benden ne dilersin? Bir der Başakşehir, Allah'ım şampiyonluk. İki, onu sonra konuşalım dese Yüce Mevlam. Abi şu Arda'nın maddi külfetini alın. Kim alırsa alsın der şu anda. Bugün Başakşehir dünden hazır.
Yok hocam ya, sıkıntı yok ya.
Abi bir dakika. Nereden baksan Arda'nın dört beş milyon euro maliyeti var yıllık. Çok büyük para.
Para var hocam şeyde.
Oynamıyor. Bir senedir oynamıyor Arda.
Onu diyorum hocam
Para var hocam şeyde.
Yani Soner'ler oynuyor, Mahmutlar oynuyor,
yani.
İki
Aynen öyle.
İrfan Canlar oynuyor.
buçuk senelik on milyon euro baba.
He?
İki buçuk sene on milyon euro.
E tam yıllığı dörde geliyor işte.
Şimdi e, evet, her neyse Ersun Yanal'ın yirmi dört numara.
Her neyse. Her neyse yani evet.
Ne oldu Abdülkerim abi?
Yok bir şey.
<laughs>
Bu ara ben çok konuşmuyorum ayrıca. Çok konuşumdan rahatsız oluyorsanız söyleyin.
Yo
Yok ya
Gelmeyelim yani.
ben bir şey demedim.
Bilmiyorum yani öyle bir.
Ben bir şey demedim ki.
Yani,
Herhalde
olur mu ya?
hayır hayır.
ya siz üç gün dört gün üst üste yapın o zaman.
Biz ben burada bir...
Yani siz konuşun, biz hiç ağzımızı açmayalım. Ya durum oraya gidiyor yani.
Olur mu öyle şey ya?
O şekilde.
Yok be Apo'cum ya.
Ya değil Apo'cum. Bugün
Fenerbahçe'ye transfer
O değil.
Karagümrük kazandı diye kırmızı siyahını giyip
yaptırmaya çalışıyoruz. Sen
Apo,
gelmişsin.
mani oluyorsun oğlum.
Apo'cum o değil.
Deplasman galibi.
Biz burada konuşurken sen orada bir şey anlatıyorsun diye onun için hocaya anlatıyorum dedi. Yani ben burada konuşuyordum o anda.
E, e, ben de konuşurken Gökmen abi bir şey söylüyor. Sen de bir şey söylüyorsun.
Şimdi Ersun Yanal'ın iki bin on dört kadrosuna baktığımız zaman kimler var? Kayt'ı görüyorum. Webo'yu, Sow'u görüyorum. Caner, Bekir, e, Meireles, Bruno Alves, Gökhan Gönül, Emre Zabu, Zabunoğlu diyorum, Belözoğlu, Mehmet Topal, Emenike, Volkan Demirel.
Evet.
Alt tarafta Harun, Ayew, Frey, Hasan, İsla, Elif, Roman, Şkertel, Jailson, Slimani ve Reyes. Hangi kadro? Yani üstteki kadroyu şampiyon yaptığı kadro. Fenerbahçe Teknik Direktörü Ersun Yanal'ın şampiyon yaptığı kadro ve Yanal'ın iki bin on sekiz kadrosu. Hangi kadro daha etkili olur Ersun Yanal'ın elinde?
Ya sen dalga falan mı geçiyorsun?
Ertem ya dalga mı? Ertem bugüne kadar şaka
Yani ya
Arkadaş ya hayır,
programı yapıyorsun Ertem bugün.
sen iyice bu akşam şey şakacıyı geçtin
kafa mı yapıyorsun bizle oğlum?
<laughs> Dalga mı geçiyorsun biz Ertem?
be abi. Hani bu neye benziyor biliyor musun? Barcelona ile Real Sociedad'ı alt alta koy. Hangi kadro İs- İspanya Ligi force eder?
Apo'ya sor Apo. Hangi kadroyu yapı burada?
Üstteki takım alttaki takımla her oynadığı maçı beş sıfır kazanır.
<laughs> Apo bugünkü program şaka programı gibi oldu.
Öyle oldu ama işte ona rağmen direniyorum.
Orada.
Üstteki takım alttaki takımı on maç oynasın beş sıfır, dört sıfır, beş sıfır öyle yener.
Ertem.
Emin misiniz? Peki
Emin değilim, Abdülkerim benim adım.
Bir oynatalım Ertem.
Abdülemin. Evet.
Ertem bir oynatalım mı?
Oynatalım mı? Ama tabii işin esprisi bir tarafa. Ya herhalde espri. On, bir tanesi on yedinci sırada, bir tanesi şampiyon olmuş.
E niye soruyorsunuz?
Ama ben ben şundan dolayı söylüyorum.
Hmm.
Üzerindeki formanın asaleti ve büyüklüğünden bahsediyorum.
Ben bir tek şey söylüyorum. Ertemciğim, ben ben bir tek bir şey söylemek istiyorum.
O formanın içerisine kim girse şampiyon olur. Ben bunu söylüyorum. Ben bunu anlatmaya çalışıyorum efendim.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben bir tek şey Ersun Yanal'a söylemek istiyorum. Sevgili Ersun Yanal, Volkan'la Ozan Tufan'ı affet, onlara bir şans ver. Volkan kenara atılacak bir oyuncu değil.
yirmi beş.
Kenara atılacak bir oyuncu değil. Sen Fenerbahçe'nin kaptanına sahip çık. O da takıma abilik yapsın. O da sana vefa borcunu desin. Onun için Ozan'ı da al, hayata döndür. Ona da bir oksijen ver.
Bundan hemen sonra.
Benden sana arkadaş nasihatı. Volkan'ı aynı şekilde affet. Taraftar da bunu istiyor. Affet. Eğer yönetim, yönetim sen şu an ne dersen odur. Ozan'ı da genç çocuk. Onu da akıllandır. Onu da Biraz şey yap. E, nasihatler et ona da. Onu da al. Volkan'la Ozan Tufan'ı hemen affet devre arası.
Sinan abi, Dirar, Volkan, Atıf Şedju, Ozan Tufan.
Buyur canım.
Alayını affet, alayını. Gerek yok. Bunların her biri belki ama rekabet getirir. Ne yapmış bunlar? Vatanımı satmış bu çocuklar.
Hocam önce ben Volkan derim.
Ya Volkan'ı da affet, Dirar'ı da affet, şey Atıf'ı da affet.
Atıf, Ozan.
Hepsini affet. Ne zararı olursa ne yaptı bunlar ya? Ne yaptı?
Abdülkerim abi affedilmesini ister misin?
Ben Volkan'ın affedilmesini isterim. Volkan iyi çalıştın mı Harun Tekin'den daha iyi kaleci. Onu söyleyeyim. Bir. İki, diğerleri affedilmek değil de eğer mümkünse diğerleriniz elden çıkarabiliyorsa üç liraya beş liraya neyse diğerlerini hemen sat, satsın. Onların yerine şartları zorlayıp üç dört tane iyi oyuncu alsın. Bu oyuncularla e, yani bu affet. E tamam geldi. Ne yapacak Dirar? Bizi bir yerlere mi taşıyacak? Ne yapacak Atıf Çekeçuku? Fenerbahçe'yi uçuracak mı?
Atıf ne?
Çekeçuku. Ben öyle söyle. Şey şu meşşu söyleyemem. Onun ismi bir tuhaf böyle. Çekeçuku diyorum Atıf Çeke.
Uzun bir soyadı var değil mi Apo?
Uzun he. Ç'li şuli falan filan.
Şedju. Şedju. Atıf Şedju.
He, Ç. Hadi şey şu. Atıf şey şu. Ne yapacak? Hiç. Dolayısıyla bunları birini Konyaspor'a, efendim birisini Dirar'a, mümkünse bir yurt dışı bir takıma vardır menajerleri.
Ozan
Ya Ozan Tufan'ı hakikaten oyuncu olarak beğeniyorum formda olduğu zaman ama olmuyor be kardeşim.
Yazık etti kendine.
E, olmuyor be kardeşim. Yani olmuyor ya. Olmuyor.
He.
Bir şey. Olmuyor.
Aslında yarın akşam
Yani
otuz dört.
göreceğiz.
olmuyor. Yani tekrar tekrar ısıtıp he, bu devre arası için söylüyorum.
otuz dört.
Volkan'ı affet, diğerlerini satabiliyorsan sat. Sezon sonu inşallah hepsini birden sat. Benim görüşüm budur.
Ersun Yanal Aralık on yedide doğdu. Ersun Yanal Fenerbahçe'de ilk maçına Aralık'ın on yedisinde çıkacak. Fenerbahçe şu anda on yedinci sırada. Fenerbahçe Erzurumspor'u yenerse on yedi puana yükselecek. <clears throat> Fenerbahçe Erzurumspor'a üç gol atarsa gol sayısı on yedi olacak.
Demek ki üç gol atacak.
Tam Ahmet. Tam, tam, tam Ahmet Hocalık bu
otuz beş gelsin.
Tamam.
işte. Bak bu,
Demek ki yarın.
otuz beş gelsin.
bu tam Ahmet Hocalık. Senin vardır böyle şeylerin.
otuz beş gelsin. otuz beş. on yedi. Son derece ruhsal bir sayıdır. Ve kişiye hayat zor tecrübelerinden kazançlı çıkacağı testler getirdikten sonra güçlü başarılar getirir. Bu sayı aynı zamanda kişinin bu başarılarının, başarılarının asla unutulmayacağını, isminin ölümsüz olabileceğini gösterir. Örneğin Mustafa Kemal Atatürk'ümüzün Kalde alfabesine göre karşılığı on yedidir. on yedidir.
Hadi bakalım. O zaman yarın akşam on yedi ve on yedinin katları. on yedi, otuz dört, elli birinci dakikalarda birer gol bekliyoruz. üç gol. on yedi, iki katı otuz dört, üç katı elli bir.
Oo, on yedi, otuz dört, elli bir, altmış sekiz.
Evet. Hayır.
Hocam
Ha yok pardon, özür dilerim.
on yedi,
Ben üstüne ekledim onu.
hocam
Bir de
Atopot dedi ki dört bir dedi. Atopot'un o da senin gibi Mevlüt.
Ahtapot kim?
Bilmediği maç yok biliyor musun?
Hangi Mevlüt?
Bizim Mevlüt. Berber.
Kuaför Mevlüt.
Evet hocam. Bilmediği maç yok hocam. A, a, sor haritaya. Kaçtır bak. Berabere biter dedi Trabzon oyna. Geçen Fener aynısını söyledi. Bak her maçı biliyor.
E hadi bakalım. Yarın ne olur diyor Ahtapot.
Atopot dört bir dedi Atopot. Atopot bakacağız.
otuz altıyı ver.
Ne diyor?
Ersun Yanal e, o hemen okuyacağım.
Şunu okur musun? Bucalıların senden bir isteği var Ertem.
on yedi Aralık'ta doğanların ortak özellikleri. Yarın Ersun Yanal'ın doğum günü.
on yedi Aralık. Celal Kolot'un da doğum günü.
Yarın doğum günü. Celal abime selamlar. Ersun hocama da selamlar.
Celal Kolot'un da doğum günü kutlu olsun Celal Kolot'un.
Ersun Yanal on yedi Aralık doğumlu. Kişisel yapılarını ortaya koyacak işlerden hoşlanırlar. Arkadaşlar arasında farklı yönleriyle dikkat çekerler. Büyük bir inandırma yeteneğine sahiptirler. Dürüst ve vicdan sahibi, sevdiklerine bağlı ve uysaldırlar. Onlara yaklaşmak çok zordur. Yaşamlarına herkesi almak istemezler. Seçici ve özenlidirler. İkna kabiliyetleri çok güçlüdür. Yaşamda başaramayacakları iş yoktur.
Bu bizim Celal Kolot'u şey yapmıyor bu.
Yo Celal adamdır.
Sinan abi açar mısın?
E adamla on numara da hocam.
Uyar uyar. Tabii.
Efendim?
Adamla on numara da bazı şeyler var baksana.
Bulundukları alana kendi damgalarını vuran marjinal ve sanatçı özellikleri vardır.
Vururlar.
Özel yaşantıları karışık olur.
Bir dakika, Celal'in özel yaşantısı karışık değil.
Değildir.
Birçok aşk
Temizdir.
Temiz.
sorunları yüzünden duygusal çıkmazlara girerler.
Öyle bir şey yoktur.
Aşk, sor, aşk sorunu da yok.
Bu herkes, bütün on yedi Aralık'ta doğanlar için. Kişi, kişilere, kişilere indirgemeyelim. Çevre iletişimlerinde sezgileri çok güçlüdür.
Hı-hı.
Derin fakat bir o kadar pratik zekaya sahiptirler. Bilgelik yönleri gelişmiştir. Gelecek kaygıları olmadığı için yaptıkları işten zevk almasını bilirler.
Bravo.
Nerede yazıyor? Mesela ben şimdi üç Ağustos doğumluyum. üç Ağustos doğanlar.
Adam çıkıyor. üç Ağustos. Ertem, Buca Sporların senden bir isteği var.
Efendim Sinan abi. Buca Sporların benden bir isteği varmış.
Sercan kardeşim. Sercan kardeşim at.
Buca Sporlu yerli oyuncular tek değerlerine muvaffakat verdiği takdirde kulüp transfer yasağı kaldırıp transfer yaparak kümeye düşmeye, yani amatöre düşmeye engelleyecek, yoksa altyapıyla ünlü kulüp sezon sonu amatöre düşecek. Tek çare transferi kaldırıp yerli oyunculardan imza almaya kaldı.
Vay be, Buca'ya bak.
Herkese selamım ayrıca abim. Ee, özellikle Ertem Şener'i çok seviyorum.
Sercan.
Çok çok sağ ol Ertem abicim demiş. Yok, şaka yapıyorum.
<laughs> Çok iyiydi.
Öyle bir şey dememiş. Evet. E, şimdi e, yüz yılın doğ- doğumu diyorum, düğünü.
Tamam Sercan. Düğünü.
Bak Allah söyletiyor.
Hocam Hint düğünü gibiydi dün akşam. Hint düğünü gibiydi dün akşam.
İnşallah amca olacağız, dayı olacağız.
Dinço'nun.
E, Ahmet Hocam, e, Dinçer Azaphan, Müge Azaphan ikilisinin
Efendim.
Önce bir Müge'yi anlatalım.
e, düğün görüntüsü.
Müge Beyaz T V'nin prensesi. Programlar müdürü.
Kraliçemiz, programlar direktörümüz,
Kızımız, prensesimiz. Önce Müge. Dinço da beyaz futbolun müdavimini, ayrıca da benim kardeşim. Herkesin de kardeşi.
Bizim de kardeşimiz.
Ve hasta Galatasaraylı.
Herkesin de kardeşi. Benim de kardeşim Dinço.
Hasta Galatasaraylı
geleceğin
Hint düğünü
onu da söyle.
Galatasaray Başkanı,
gibi, Hint düğünü gibi düğündü. Herkes oradaydı. Mustafa Cengiz'inden tut aklına kim geliyorsa, Ultras'tan, Sebo'dan tut aklına kim geliyorsa, bir sürü bakanlar, siyaset, futbol, sanatçı, herkes oradaydı.
bakanlar, siyasetçiler, magazinciler.
Müthiş bir düğün oldu. Bir görelim bakalım.
E, Cristiano Ronaldo'nun e, paylaşımı e, salonda şok etkisi yarattı. Onu belirtelim. Ronaldo gelemiyorum.
Dinçer'le ilgili.
Evet, Juventus Torino maçından dolayı gelemiyorum Dinçer'cim.
Davetliydi.
E, davetliydi.
Ronaldo da davetli.
E, Ronaldo e, özellikle Dinçer'e eğer oğlunuz olursa ismini Cristiano Azaphan koyun dedi.
Telgraf çekti.
<laughs> Formasını da göndermiş.
Hadi Ertem ver şu düğünü ya.
Bir görelim bakalım düğünü.
Ver şu düğünü Ertom ya.
Evet.
Şahitlerimiz ve siz konuklarımızın huzurunda soruyorum. Önce gelin hanım size. Hiçbir baskı altında kalmadan kendi gönül rızanızla damat beyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Damat bey, gelin hanımı duydunuz. Siz de hiçbir baskı altında kalmadan kendi gönül rızanızla gelin hanımı eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet, ediyorum.
Güzel kardeşime ve yakışıklı damadımıza, damadımıza kardeşime buradan sevgiler, selamlar.
Farkında mısın?
Bak Mustafa Cengiz hocam.
Kızım. Sayın Vasip Şahin, Ankara Valimiz Sayın Vasip Şahin'in ayaklarına sağlık.
Evet.
E, şereflendirdiler, onurlandırdılar. Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin e, efsane ismi, e, efsane başkan, büyük başkan e, Sayın Melih Gökçek şereflendirdiler. Çok kıymetli hanımefendi e, ile beraber sevgili seyirciler, Nevin Hanım'la beraber, e, Nevin Gökçek hanımefendi ile beraber e, ve tabii ki e, Beyaz T V Genel Koordinatörü Sayın Osman Gökçek ve birçok e, misafirimiz, Turizm Bakanımız, e, Galatasaray Kulüp Başkanı Sayın Mustafa Cengiz, e, birçok emniyet müdürleri, Adıyaman,
Nevin Hanım.
Çok.
e, Recep Bey, Koruma Müdürleri, Cumhurbaşkanlığı Koruma Müdürleri, e, hepsi oradalardı.
Recep Cebe oradaydı bizim. Recep Cebe.
Hepsine sonsuz teşekkürlerimizi, saygılarımızı sunuyoruz e, sevgili seyirciler.
Kötü bir anı geldi aklıma be.
He?
Kötü bir anı geldi aklıma.
Bir dakika. Tahir Sarıkaya'yı unuttun.
Bir buçuk sene önce. Bir dakika abi.
Tahir Sarıkaya sabah programlarının vazgeçilmez ismi.
Hocam bir kopi bir şey anlatayım.
Biz bir dakika ben bir bu kadar güzel.
E, Cumartesi Pazar Uyan Türkiye'min bir numarası Tahir Sarıkaya.
Ben bir başsağlığı yiyeceğim. Bir buçuk sene önce Sevgili kardeşim Dinçer ve emniyet amirleri, emniyet müdürleri toplandık, yemek yedik. Hatırlıyor musun Uskumru'da?
Evet. Evet. Altuğ müdür.
Yanımda kim oturuyordu?
Allah rahmet eylesin.
Ana kumanda mı?
Allah rahmet eylesin.
Altuğ, Altuğ.
Merhum rahmetli Rize Emniyet Müdürü Altuğ kardeşimiz.
Altuğ kardeşimiz, evet. Allah rahmet eylesin.
Tanıştık orada.
Aslan gibi oğlandı be.
Ya dedim kardeşim sen poliste benziyorsun ama sende bir doçent, profesör, akademisyen havası var.
Aslan gibiydi. Müthiş bir şey.
Dedi ki bana abi Amerika, İngiltere'de filan dersler aldım bu konuda ve dersler veriyorum.
Evet.
Yani belki
Sebo değil mi bu?
Evet, Sebahattin Şirin.
neyse uza Allah rahmet eylesin diyelim. Altuğ Müdür, evet.
Aslan burada başbakanlıktaydı. Daha önce biliyorsun Başbakan Koruma Daire
Ya, Allah rahmet eylesin
Allah rahmet eylesin.
Başkanıydı.
kardeşime.
Rize'de gitti. Ne bileyim yani hunharca diyeyim artık, ne diyeyim yani, aslan gibi olan Allah rahmet eylesin. Aslan gibi adam gitti yani.
Kayseri'den e, menajer arkadaşım e, Gökhan Altıntaş e, Asamoah Gyan'la beraber bizi izliyormuş şu anda. Çok selamlar Kayseri'ye.
Hangi asama?
Asamoah meşhur Ganalı,
Ya Apo.
Atapot.
Kayseri sporlu. Çok selamlar. E, Volkan e, Volkan Atapot Kadri'ye
Atapot Kadriye'ye selamlar. Atapot Kadriye.
Çocuklar bir de şimdi <clears throat> Atopotu falan bırakın da bir, bir, bir tebrik edelim ya.
selamlar. Avcılardan e, Volkan İşyer kardeşime selamlar. Kıymetli eşine ve e, yeni doğan bebeğine e, yeni doğan bebeğine buradan e, Allah sağlık sıhhat versin.
Dur.
Volkancığım öpüyorum seni e, diyelim. Ne diyecektin Gökmen abi?
Gökmen abi tebrik etsin be abi.
Canım <laughs> şimdi
Ha, pankart, pankart geliyor, pankart. Ee, yarın Fenerbahçe tribünlerinde açılacak pankart sevgili seyirciler. Tam ekran verelim. Tam ekran bir gelsin ekrana. Ee, tükendik çok yaraları açan, sen istersen yanalım o zaman. Ee, sevgili seyirciler, Fenerbahçe tribünlerinde yarın açılacak olan pankart Ersun Yanal için. Ee, yarın elli bin Fenerbahçe taraftarı olması bekleniyor Erzurumspor maçında ve Ersun Yanal sahaya çıktığı andan itibaren, özür dilerim hocam, çıktığı andan itibaren bütün taraftarları, bütün stadı selamlayacak ve gerçekten çok duygusal anlar yaşanacağı söyleniyor.
Bir dakika ya. Evet.
Tükendik çok yaraları açan. Ee,
Böyle bir düşük cümle, kötü cümle bu. Nasıl bir pankart? Ne rezil bir pankart bu.
hocam şarkı sözü bu.
Hayır abi. Tükendik çok yaraları açan
Şarkı sözü.
Sen istersen yanalım o zaman.
denen, denen ben bir Türkçe kavramı bilmiyorum. Ne demek bu abi? Tükendik çok yaraları açan.
Bilmiyorum hocam. Şu anda bana gelen pankart hocam. Yeni hazırlanmış, yarın
Güzel.
Nesi güzel? Bu manasız, anlamsız, şunu
açılacakmış.
Ne?
düzeltin.
Vardır hocam, Fenerbahçe taraftarının bir bildiği vardır.
Tükendik çok yaraları açan.
Ersun Hoca'yı yarın bağrına basacaklar. Derin Futbol bu gece saat yirmi üç otuzda tam
Peki.
Ertem.
kadro karşınızdayız. Bir dakika hocam.
İbo, İbo, İbo Grande Seedorf'la beraber.
Oo, İbo abicim.
E, resim var. Seedorf'la beraber bizi seyrediyorlar.
İbrahim abim.
Seedorf'la
İbrahim abim.
ya Azapan ve Müge
beraber bize selam söylüyorlarmış.
İtalyan İbrahim abim.
kızımı bir tebrik edeyim kurbanı.
Dur ya.
Ne gevezeymişsiniz abi. İki, iki dakika bir şey konuşacağız ya.
Doğru söylüyorsun baba. Hakikaten haklısın.
Bonasera Seedorf.
Buyur Gökmen abi.
Dinçer'cim, Dinçer kardeşim, Müge Hanım kızım.
Fenerbahçeliler Arda Turan'ı ister misiniz? Evet, yüzde yirmi sekiz nokta üç.
Dur ya.
Abi duymadım ya.
Mutluluklar diliyorum canım benim.
Herkes bir şey söyle Gökmen abi. Bir daha söyle. Söyle söyle bir daha söyle Gökmen abi.
Cinço.
Dinçer ve Müge kardeşim, mutluluklar diliyorum. Benim gibi böyle kırk beş senelere uzansın evlilikleriniz daha çok.
İnşallah, inşallah.
Öpüyorum sizi ikinizi de.
Fenerbahçeliler Arda Turan'ı ister misiniz? Evet, yirmi sekiz nokta üç, hayır yetmiş bir nokta yedi. Adriano'nun pozisyonu sizce kırmızı kart mı? Evet, altmış nokta sekiz, hayır otuz dokuz nokta iki.
Heh.
Sinan kardeşim, Bitti.
Neydi o?
Hangi Sinan?
Resimdi. Beşiktaş tribünlerinden bir kardeşimin resmiydi.
Romanya'ya, Romanya'ya,
Senin arkadaşın mı?
Evet.
Roman, Romanya'ya
Gelsin bir o görüntü tekrar. O fotoğraf arkadaşlar, o fotoğrafı getirin.
Ömer Karahasanoğlu ve arkadaşlarına buradan selamlar.
Her şeyi karıştırdınız. Bir gelsin. Bir gelsin.
Romanya'ya Ömer Karahasanoğlu gelme.
Gelsin.
Ömer Karahasanoğlu'na buradan selamlar Romanya'ya. Bizi seyrediyorlar arkadaşlarla. Çok selamlar.
Evet gelsin. Abdülkerim abinin istediği fotoğraf da gelsin. Geliyor mu? Bu arada Zişan için Jimmy Jip hazır olsun. Evet. Zişan bizi bekliyor doğum günü. Evet Abdülkerim abi.
Beşiktaş tribünlerinden, müdavimlerinden Sinan kardeşim ve Kartal, küçük Kartal yavrularına selam olsun.
Çok selamlar. Yavru kartallara çok sevgiler.
Çok da iyi bir Karagümrüklüdür ama Beşiktaş için her şeyini feda edecek kadar iyi bir Beşiktaşlıdır.
Çok Allah sağlıklı sıhhatli büyütsün çocuklarını.
Bir de ayrıca bugün Karagümrük deplasmanda galip sevgili başkanımız Süleyman Urma ve Cüneyt Dumlupınar hocamız el birliğiyle bizi P T T birinci Lig'e çıkaracaklar, inanıyoruz Karagümrük.
Kazandı. bir sıfır. T F F bir. İnşallah T F F bire.
Karagümrük'te deyince benim aklıma bizim rahmetli rahmetli Serdar Keleş geliyor.
Şimdi
Erdal Keleş'in kardeşi.
Allah
Allah rahmet eylesin. Mekanı
Allah
rahmet eylesin.
cennet olsun.
bir daha mekanı cennet olsun Serdar kardeşim. Erdal'a da buradan selamlar. Yanaklarından öpüyorum.
Çok genç yaşta.
Zişan kaç yaşındasın?
Hakikaten. Allah.
Zişan doğum günü kutlu olsun. Büyük Beşiktaşlı Zişan şu anda bizi izliyor.
Burada stüdyoda.
Ee, Zişan için bol bol dua edelim. Allah ona sağlıklı sıhhatli ömürler versin Zişan'a.
Aa, doğum günü.
Rise Show.
Zişan'cığım bir el salla.
Doğum günü.
Seni seviyoruz. Kaç yaşındasın? Kaç? on iki yaşına girmiş. Doğum günü kutlu olsun Zişan'ın bugün doğum günü. Allah sağlıklı sıhhatli ömürler versin. Annesinin bir ricası var.
Evet.
Sakarya Karasu'dan sizi izleyen Zişan'ın dayısı Şevket İnce, yengesi Ayşegül İnce sizden selam bekliyor. Söylerseniz sevinirim. Söyledik. Zişan'la beraber sizlere veda ediyoruz. Herkese iyi geceler. Yeni hafta sizlere sağlık, başarı, mutluluk getirsin. Hoşçakalın.